Evet arkadaşlar, makyajımı çıkartacağım. Bugün o kadar sinirliyim ki sinirliyim daha doğrusu. Ama sakın bak, sakın Hümeyye abla bana ve takipçilere kızgın değil demeyin sakın. Size kızgınım çünkü. Ya abone olun diyoruz, olmuyorsunuz. Like at diyorum, atmıyorsunuz. Abone olun diyorum, abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Yani benim dediğimi yapın ya. Hem sinirliyim hem de üzgünüm. Nerede? Neyse, kapat. Kapatmıyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Şu Baba buraya gelme sakın.
Niye?
Video çekiyorum.
Video çekiyorsun diye ben buraya gelmeyeceğim. Vay be.
Adı?
Senin videona başlarım ha. Duydun mu ne diyor anne?
Ya sesini kapa be.
Ben video çekiyorum, gelme diyor.
Sesini kapa be. Evet. Diye ve Adını tutuyor bütün makyaj malzemelerimi ve yüz temizleme şeyleri malzemelerimi adını unutuyorum. Kız. Şöyle sileceğim. Ev yayacağım. Yayacağım daha doğrusu, silmeyeceğim. Silinince parlaklığı kalıyor. Görüyor musunuz? Glossumu süreceğim şimdi. Ya. Bunun kapağını bir de açamıyorum ya. Gerçekten parladı, bakabilir misiniz? Bizi seviyorsunuz ama. Kız ya. Gelsene.
Ya ne biçim insansın sen ya?
Şimdi bu biraz duracak. Sonra sileceğim. Hadi bekleyelim. Biz sizi bekletmeyeyim, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, 100'e kadar saydım. Şimdi sileceğim. Kız.
Şunu da şöyle yapacağım. Şunu bunları da sileceğim. O kadar basit yani. Görüşürüz. Size sinirliyim. Ama yine de sizi seviyorum. Hadi bye.